Erkek mi? Selamun aleyküm. Arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazları bir yere kıstırdık. Bağırma! <laughs> Erkek dişi ayırıyoruz. O zaten dişi ayağında boncuk var Fatih. Onu kafadan da yine bir kaba taslak bak istersen gene. Evet arkadaşlar, erkek dişi sayısını eşitlemek için ayırıyoruz. Fatih kardeşimiz Slova'dan geldi sağ olsun. Bize bu işi yapıyor. Bu işin ehli. Fatih, kazlar nasıl? Kazları beğendin mi?
Çok güzel.
Seni YouTube'da yayınlayacağım. Bir sıkıntı, sakıncası yok da. Oo maşallah erkek. Evet arkadaşlar, erkek dişi ayırıyoruz. Boyayı vuruyoruz gördüğünüz gibi yeşil boyayı. Bakın şöyle. Evet. Ya. Evet, dişi erkek ayırıp. Fatih o herhalde ya, ufak erkek değil mi?
Yaşı ufak.
Yaşı ufak mı? Onu da şu tarafa ayıralım. Kafasına vuralım. Yani keseceklerimiz onlardan olsun değil mi?
Evet.
Bir dakika. Ver bana onu. Evet arkadaşlar. Dişi. Yaşı ufak olan erkekleri şöyle ayırıyoruz. Onları e, büyük ihtimalle. Şu kanat tüyünde siyahlık olanlar oluyor ya, onlarda bir sakınca.
Melez, melez.
Melez mi? Aslında onları da direkt kesebiliriz ha. He Fatih? Onu keselim. Dur onu atalım götüne bir işaret. Şuraya koyalım bu, bu dişi. Evet. Dur dur salma. Aa, neyse tamam. Tamam onu şey yaparız.
Ne abi?
Onu da oraya atacaktım da tamam. Tüylerinde şey var ya, melezlik var onda. Bir tane hafif melez dişimiz çıktı arkadaşlar. Onun haricinde hepsi orijinal mast kazı. Evet, kazları aslında kaz işini bırakacaktık. Daha önce söylemiştim videolarda. Ama şu anda ee, kestiremediğimiz için mecbur devam ediyoruz arkadaşlar. Yani zaruret mecburen devam ediyoruz yani. İsteksiz bir şekilde. Genç erkek mi o da?
Biraz. Salmayın.
O kendi mi böyle buna mani oluyor yoksa?
Tabii.
Bak onda da bir anormallik var değil mi? Onu da keselim. Tut onu, kafasına vuralım. Bozuk erkek. Ver bana. Evet arkadaşlar, hem video çekiyorum hem çalışıyorum yani bu arada. O yüzden maruz görün. Bakın bunlar genç erkekler. Onları
İşte bunu yapalım işte.
iyi değil mi? Evet arkadaşlar, bu kaz iyi. Bu renk farklılığı bir şey yaratmaz değil mi Fatih bunlarda?
Ne gibi?
YouTube'da bir video seyrettim. İşte kazın beyaz kaz ya mesela, üzerinde herhangi bir farklı bir renk olsa bile diyor strese giriyorlar diyor falan filan. Var mı öyle bir şey?
Stres açısından değil de yani damızlık açısından orijinalliği bozulmuş oluyor. Yani yoksa stres.
Yok yok, şu yeşilli boyayı vuruyoruz ya, onu diyorum.
Ha yok yok yok. Kim?
O nasıl, bozuk mu o da?
Yok. Bu da iyi.
İyi mi?
İyi iyi.
Ver o zaman. <clears throat> Fatih ellerine biraz he he renk değişikliği yani.
Ha boya mı strese sokar diyorlar yani. Yok. Yok.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz boyayı sallıyorum. Ramazan'da bize misafir geldi. Çocuk çalışıyor. Yardım ediyor sağ olsun. Ramazan, kazları nasıl buldun?
İyi ya. Güzel maşallah.
Sevdin mi kazları?
Evet abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, yoğun bir şekilde Fatih kardeşimizi takip altındayız. Fatih ta Endonezya'dan, Vietnam'dan, her yerden seyrediyorlar bak videolarımı. Meşhur oldu. <laughs> Gel bakayım, dur. Dur dur dur. Şöyle kanatların üstünü bulmaya çalışıyorum ki. Yoksa görünmüyor boya. Geçen sene birkaç tane öyle boyadık. Boya yok. Kanadın altında boya. <laughs> Erkek mi?
Hmm.
Bozuk mu? Bozuk.
Yok yok güzel.
<coughs> Fatih şimdi bu rakamı üçe bir olsa en iyisi değil mi? üçe bir.
Tabii sürü de öyle ama sürün kalabalık değilse ikiye bir olması daha iyi.
Ee, vay be. Evet, erkeğin hası. Hemen boyayı vuralım. Kanatlarına şöyle.
Ömer erkek çıkmayacak diyordu ama erkek geçti yarı yarıya şu anda.
Ya. Erkek mi o da?
Hmm.
Hey mübarek ya. Bağırma, bağırma oğlum, bağırma. Şu bağıranlar genelde erkek oluyor ha. İyi mi Fatih?
Güzel.
He Ömer. Bak ayağında şey var, gördün mü? Dişi. Ayağı Salim'e sorsan dişi.
Ama mavi var ayağında ha.
He?
Mavi ayağında.
Yok, ayağında ayağında boncuk olan hep şey. Ayağında boncuk olanlar hep dişi diyordu Ömer.
Evet.
Onun, onun erkeklerinde de bir şey işaret yok, boyasız. Erkeklerinde bir şey yok. Bak şimdi bu da dişi görünüyor sözde. Ama dişi zaten. Bunun kuyruğu bile çık kopmuş ya. Evet arkadaşlar, beşlerin yerini boşalttık. Beşlerin yerini kullanıyoruz geçici olarak. Birazdan onları yine içeri sokacağız ya da sokmayacağız, bakalım. Abdullah orada iyi bir savaş veriyor. <laughs> Savaş. Aynen Abdullah bak şöyle aynen katlı. Bozuk mu Fatih? He?
Hı.
Yani bozuk dediğimiz genç yani, değil mi?
Tabii. Bunların döllenmede sıkıntı olur.
Yani bunları erkek yerine koymayacağız yani.
Evet, erkek diye güvenirsin, risk yani. Ya belki iş de görebilir ama riskli yani, riskli. Çünkü yaşı ufak olduğu için.
Evet evet, hiç gerek yok. O ne?
Bu da erkek.
İyi mi bu?
İyi.
Dur. Fatih ellerini boyuyorum ama kusura bakma. Artık çıkar, niye çıkmasın canım?
Çıkar değil mi bunlar?
En geç iki ayda çıkar. <laughs>
İki aylık bir dönem çok uzun bir dönem.
Yok yok, çıkar çıkar. Bak arkaya kapatıyor, görüyor musun? Arkada boya gözükmüyor daha. Evet arkadaşlar, bu videoda size bozuk mu o?
Yok.
Bu videoda size kazların erkek dişi ayrımını nasıl yaptığımızı kısaca şöyle göstermek istedik. Bakın çıkan böyle dışarıda güzelce on numara geziyor.
Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Kısaca özetle anlattık arkadaşlar. Mast kazlarında üç dişi bir erkek olarak eşitliyoruz, sayıyoruz, ayırıyoruz. Genç erkekleri ayrı bir yere koyduk. Onları eğer erkek fazlaysa öncelik onları e, kesime getireceğiz. Eğer eksikse tabii ki onları kullanacağız. İyi mi?
Genç erkek.
Genç erkek mi? Dur. Genç erkekse hemen şöyle atalım şu tarafa. Evet arkadaşlar. Videomuzun da böylece sonuna geldik. Vallahi sesimi duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum ama biraz gürültü var tabii. Çalışmaya devam ediyoruz. Videomuzu sonlandıracağız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Erkek mi Fatih? İyi mi? Evet arkadaşlar, dediğim gibi hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.